Bekleyeyim bari. Hiçbir soruları bilemedi ya. Bir tek Alex bildi. Günde altı tane altı aldı bu çocuk. Bu çocuk çok akıllı. Ona bir ödül vermem lazım. Şöyle tamamdır. Şöyle halledeyim işlerimi. Tamamdır. Şöyle tamamdır. Geldim ben. Hoş geldiniz hocam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hocam yüzünüz de yazık. Yok be, açlık falan değil. Nereden çıktı o? Yok ben ya hocam. Ben öyle gördüm sandım da. Yok yok be. Allah Allah. <laughs> Neyse. Artık çekeyim. Aa Alex'im, beni bekliyormuşsun demek ki. Hadi gidelim. Tamam hocam. Hadi bakalım. Gel bakalım. Ah hocam, Alex'i nereye götürüyorsunuz? Bir yere gezmeye gideceğiz. Tamamdır hocam. Şöyle geçin. Buraya geldiğimiz çok iyi oldu. Aynen. Boya var. Gelin şurada saçımızı boyayalım. Tamamdır. Boyayalım. Boyayalım oğlum benim için. Durun. Alayım ben. Mas benim masama koyun ödevlerinizi. Tamam. Aldım ben boyayı. Gelin gelin. Burada kimse görmedi. Saçımızı boyayalım dedim ya. Hadi. Hadi boyayalım. Çok güzel. Çok güzel oldu bence. Bence de ben isteği oldu aynen. Aynen. Hadi gelin ödevlerimizi yemeye devam. Evet. Ben istakozu yiyorum. Ben de. Arkadaşlar burada bu böyle hareket ediyor bakın. Bakın. Şurada da lollipop varmış, alalım mı? Bir tane lollipop alayım. Tamamdır. Şöyle parası. Gel yavrum. Bir tane kaldı.
Ah evet. Şurada lollipop var. Hocam eski çektik sıraya. Evet hocam, gelebilir miyiz? Ne alacağınız çocuklar? Lollipop. Hayır, siz bugün yediniz çocuklarımız. Üf, öf ya. Ne oldu? Hiç diye vermiyor hocam. İzin vermiyor. Çocuklar alsaydı ve şunu o çocuk alacak al yavrum. Sağ ol. Ya. Siz salak mısınız acaba? Aldık ilk önce ve de siz onları savunuyorsunuz. Farkında mısınız? Yavrum, özür dilerim. Tamam, farkında değilim. Şu. Yedim bile çok geç. Ah seni, ah seni, ah seni. Bir hafta okuldan uzaklaştırma aldın. Üçünüz. Ne? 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 Annemiz önce bizi de gebertecek. Aynen. Annenizi de arayacağım birazdan, merak etmeyin. Lütfen yavrum, ben sana başka yapacağım, tamam mı? Al bakalım paket. Hocam. Sus. <laughs> Tatlım bak bu varmış. Bunu alalım mı? Tamam, sil gözyaşlarını. O göz, o gözyaşlarını. Tamam yok bir şey, tamam mı? Gel bakalım. Kalkın artık ya. Şuradan bir şey var. Bak gel bak, şurada masa varmış. Hı. Hemen bir daha görürüz. Görmeyeceğim. Tamamdır yavrum. Kırmazsın, bir şey olmaz. Ben sana pizza alıyorum, tamam mı? Tamam hocam. Bir tane sade pizza, bir tane de mi? Tamamdır hocam, hemen. Sade pizza pişti. Tamamdır. Bu da pişti. Tamamdır. Al bakalım. Sağ olun hocam. Gel bakalım, limonata da alayım. Al bakalım. Hadi bakalım. Hocam ama bir şey olmaz değil mi? Yok be yavrum, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel sushi yiyelim mi? Sushi çok severim. Merhaba, merhaba, hoş, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Biz iki tane alalım. Tamamdır. Şu da var ya. Hmm. O sudan var mı? Tabii tabii orada bak. Bir tane Ben en çok şu siyahı seviyorum. Ben bunu seviyorum. Arkadaşlar bayağı güzel oluyor hepsi de. Hepsi de birbirinden güzel hocam. Aynen. Aynen. Şu ne? Çok güzel. Aynen. Çok güzel şeyler var. Neyse artık benim gitme vaktim geldi, tamam mı? Ben eve gidiyorum. Hocam anahtar kalsaydınız. Yok yavrum, benim gitmem lazım artık. Tamam mı? Tamam hocam. Hadi bakalım. Aa kardeşim bak buradasın. Abla. Aa, kardeş misiniz? Evet hocam. Tamamdır. Görüşürüz o zaman Alex. Görüşürüz hocam. Bay bay hocam. Bay bay. Arkadaşlar yedi dakika olmuş, farkında bile değilim. Geldim eve, kapıyı açayım bari. Çık çık. Evet, şunu. Arkadaşlar bu arada şu altın nereden bulduğumu videosunu çekeceğim. Elmasların yerlerini de çekeceğim arkadaşlar. Kıyafetimi giyeyim. Ay çok güzelim. Neyse yemek hazır. Aa çayım da yarım kalmış. İçeyim bari. Arkadaşlar videomuzun bir tane daha videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ve de arkadaşlar ıı, arkadaşlar sonraki bölüm bugün kaç part at, atacağım onu da bilmiyorum. Yani kaç part atacağım onu da bilmiyorum. Şu anda bu bugünün ikinci partı ikinci partı oldu. Bu arada dün yüklediğim iki videoyu arkadaşlar e, dün atamadım yani. O birkaç gün şeydi atamadım. Ama bugün atacağım. Yani kaç tane video çektim henüz. Benim bilmiyorum kaç tane video çekeceğim. O zaman görüşürüz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.